Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Azra. Bugün arkadaşlar e, şunu söyleyeyim ilk önce, video e, portre çizimi, çizimimize geçmeden önce şu e, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılları arasında yaptığım resimleri size göstermiştim. Burada bir ajandam var benim. Bunda size şey e, burada çizim birkaç tane, dört tane sanırım resmi var. Bunları size göstermemiştim. E, bu videoda göstereyim dedim. Öyle portremize de geçelim. Arkadaşlar bunların hepsi iki bin on sekiz yılında yaptığım, e, iki bin on yedide olabilir. iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında yaptıklarım. Burada hala e, Google'da olan, hatta çoğunuzun yaptığını düşündüğüm bir resmim var. Arkadaşlar bu kız resmi. Şurada seksen sekiz yazıyor. Yani nasıl olmuş diye bir yorumlayayım. Şurada elmas falan var. Kaşlar olmamış. Gözler olmamış. Burun. Her de sinirlenmiştim diye hatırlıyorum. Sonra böyle yapmıştım. Saçlar. Şu, şunun örgüsü güzel olmuş. Öyle düşünüyorum. Burayı niye böyle yapmışım? Sinirlenmedi. Şurayı çok bastırmışım. Şapkasını. Şu şey ta buraya kadar uzamış. Yani o zaman o, o zamanki yıla göre fena değil yani. Çok sevmiştim bu arada yaptığımda. Her, tüm ailemdeki herkese göstermiştim. Amcam da vardı o zaman bizde. Ona bile göstermiştim böyle. Böyle söylemek istedim. Hmm, iyi olmuş öyle <laughs> diyorlardı. Evet, bu resmimiz ise bu hareketin adını unuttum. Ee, ne? Dep sanırım öyle bir şey. Ee, onun yaptığım unicorn bu. Google'da yine bulabilirsiniz. Şurası sanırım böyleydi diye hatırlıyorum. Ee, sonracığıma sonracığıma boynuzu biraz kötü gibi olmuş ama saçları çok güzel olmuş diye düşünüyorum. Gözlüğü biraz taşırmışım boyarken. Güzel bir resim olmuş. Yani fena değil. Boyarken de şu kuyruğu taşırmışım. Öyle. Burada ba yok Butterfly Bubbles var. Powerpuff Girls'ten. Ee, bunu çok izliyordum o zamanlar. Ee, bu hatta bunun şeyini de hatırlıyorum. Neydi? Bir hücre gibi şeyler vardı. Böyle bilgisayara dalıyordu bunun kardeşleri Bubbles'la. Yok neydi? Blossom'la neydi? Buttercup mı ne? Evet oydu. İşte bilgisayara falan giriyorlardı. Bu da onları kurtarmaya çalışıyordu falan. Öyle bir şeydi. Hala hatırlıyorum. O zaman çok izliyordum. Böyle. Boyamamışım. Hmm. Eh. Fena değil. Burada, burada, burada. Gerçekten güzel olmuş bu. Yani güzel olan olmayan kısımları var. Güzel olmuş şapkasını boyamamışım. Kalbi de boyamamışım. Ee, saçlar çok iyi olmuş. İki renk kullanmışım. Ee, bu Ever After High'dan e, bir şey ama adını bilmiyorum. İki renk kullanmışım ama yeleği de öyle olmuş. Sanırım yeleği de sarıydı diye düşünüyorum. Güzel olmuş şu renkler.
İyi, fena değil ama ayakları biraz kötü olmuş. Evet arkadaşlar, ya her videoda böyle yapıyorum, böyle yapıyorum ya. Neyse, kendi kendime sinirleniyorum. <laughs> Arkadaşlar evet, artık geçelim. Kullanacağım kağıt şöyle. Bakın şeffaf, yani çok farklı bir kağıt. A dört kağıdı ar-, aramak, bulmak yani amacıyla dosyama baktım. Ve bu kağıdı buldum. A dört diye çıkartmıştım ama bakın. Şey bir kağıt, ince bir kağıt. Adını her neyse bilmiyorum. Altında da matematik. <laughs> Neyse, bunu buldum yani. Hemen o zaman portreye geçelim. Portre iki bu arada bu şu anda dört dakika oldu. Harika bence. Hemen şimdi ilk önce şimdi size çok gözüküyor mu? Aynen, biraz gözüküyor. Şöyle bir şey çiziyoruz. Kafa. Evet, şöyle çizdim. Sonra ise şuradan bir hemen bir çizgimizi uzatalım ilk önce. Ortadan uzattık, uzattık, uzattık. İstediğimiz kadar. Sonra şuradan şöyle yapıyoruz. Biraz olmadı benimki. Biraz şurasını düzel. Evet, hemen sildim. Bir daha yapıyorum şöyle. Aynen. Biraz küçük yüzlü. Şurasına geldiğinde. Hı, tamam. Şimdi göz, burun, ağız yerlerini belirledim. Hemen gözlerle başlıyorum. Şöyle. Hemen diğer taktik, diğer videoda yaptığım gözü hemen yapıyorum. Yine onu kullanacağım. Çünkü kolay, kolayıma geldi. Biraz. Evet, hemen şimdi diğerini de yapıyorum. Şöyle, evet, şimdi şurasını da şöyle. Biraz taslak gibi oldu. Bunu biraz öyle durdu. Biraz diğerini de göre yapalım. Evet, şöyle bir resim oldu. Böyle bir göz <laughs> oldu. Biraz çok fena, yani çok biraz olmadı gibi. Neyse, hemen şurada hemen kaşı yapalım. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ee, az önce ben çektim aslında bunu. Hatta şu kağıdın arkasına yapmıştım. Bakın. Bu resmi yaptım ama sonra çok ses geldi falan olmadı. Ben de kapattım videoyu. O yüzden bir daha çekiyorum.
Evet, hemen kaşlarımı boyuyorum. Ha, bu arada kalem tanıtmadım. Oo, video bitiyor, daha tanıtmadım. İki veya Adel'in kalemini kullanıyorum. Onu da şimdi söylemiş oldum. Şimdi şöyle. Bunun yerini bir sileyim ilk önce. Evet. Siz bu arada uçlu kalem kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şunu şöyle uzatalım. Bunun ikisi tam değmesin. Hemen ağza da geçelim. Şöyle yaptım. Ağzımız biraz böyle oldu. Böyle bir ağzı olsun bunun da. Biraz hemen kara kalem boyutunu da getiriyorum. Evet, şu şekilde. Sonra şuraları biraz daha şey yapıyorum. Burada kalemimizin ucu sivri olmasın. Ee, böyle daha iyi yapılabilmesi için. Her yeri böyle yapıyorum. Şunu şu başını. Evet, şöyle başını da sildim. Şimdi hemen şöyle şurayı yapıyorum. Delirdim. <laughs> Şimdi ise hemen şuraları da yine kaşları düzeltiyorum. Yine taşırdım. Evet, şimdi burayı da aynı şekilde biraz daha bollaştırdım. Evet, şimdi hemen saça geçeyim. Saç olarak da basit bir saç tercih ettim. Saçı da yine az önceki gibi şöyle yaptım. Hemen şunu da böyle bu şekilde yaptım. Şimdi hemen çiziklerin hepsini silip geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi dudakları da biraz daha bollandırayım. Şöyle biraz daha büyük yapayım yani. Bollandırayım da biraz farklı oldu. Şimdi saçları hemen yapıyorum. Şöyle ucunu da belirledim. Aynen. Şöyle. Şöyle yapıyorum. Evet, aynı şekilde de şu yeri de şöyle. Şöyle biraz yüzünün de kafası, e, kafası diyorum, boynu. Evet, biraz böyle oldu. Ama zarar yok. Hemen şurayı da Evet arkadaşlar, böyle oldu. Bugün tarihi ne? Arkadaşlar bugün tarihi on beş Nisan Çarşamba iki bin yirmiymiş. Hemen şuraya da yazayım. Şöyle şuraya yazayım. Evet, şöyle on beş Nisan iki bin yirmi diye yazdım. Arkadaşlar, arkadaşlar portrem böyle oldu. Bugün ünlü şeyler gibi ben de imzamı da atayım. Evet, imzamı da attım. Artık bana ait bir resim. Şöyle göstereyim ve artık vedamı da yapayım. Sadece on dakikamız olmuş. Bence mükemmel. Evet, böyle. Ben yapmayı çok seviyorum. Evet, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Arka- yine böyle. Ellerim yine böyle. Arkadaşlar nasıl videolar çekmemi istiyorsanız hemen yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomu like atın, abone olun. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.